Kıymetli misafirler, Akdeniz havzasında olmamız sebebiyle hepimizin malumu küresel iklim değişikliğinden en çok etkilenecek olan ülkeyiz. Suyun da yüzde yetmiş yedisini tarım kullanmakta. Bu nedenle su verimliliği seferberliği bizim açımızdan son derece önemli. Bizim derken ülkemiz açısından söylüyorum. Sadece bakanlık olarak değil. Dolayısıyla biz bu konuda toplumun bütün kesimlerinden destek bekliyoruz, ilgi bekliyoruz, alaka bekliyoruz. Evet, önce Afyonkarahisar'a, sonra ülkemize ve üretim yapan kimler varsa hepsine hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
Doğdu üstümüze nazlı hilali, doğruya döndürdük kalplerimizi.